Teşekkürler, sağ olun. Acılarsa bana kalan, sonrasında hep yalnızlık, hep sancıydı anne, anne, ilhamlar da gelmedi, yarim gitti gelmedi, karabasan gecelerde sesin ninni ninni ninni, kokun ninni ninni ninni, tenin ninni ninni ninni, sesin nerede anne?
Teşekkür ediyoruz. Güzel bir açılış oldu sahibi. Yabancı ettin kendine, konuşan bir başkası. Sen vardın mı zevkine? Haydi Hasan Dede! Hastası. Hazır mı? Eller. Oh, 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 oh. Bir daha. Oh. Yalanları.
Teşekkürler, sağ olun. Çok tatlısınız, inanmıyorum ya. <laughs> Yakından gördüm.
Daha önceden hiç gelmiş miydiniz Hasandede'ye?
Yok, gelmedim.
Evet.
Televizyonda çok farklı, burada çok farklı. İnanmıyorum ya.
Evet ya, ben de ondan oluyorum.
Gülbeyaz dizisinin hastasıyım. Tekrarları çıkıyor, her gün izliyorum. İnternette M S N'in adı bile Gülbeyaz. Kim diyorlar?
Hadi ya.
Bu Gülbeyaz ne oluyor diyorlar. E, Gülbeyaz'ı seviyorum diyor bir şey babam, çok seviyorum.
Biliyorum.
Ne yapayım, M S N'imi bile yaptım. Arkadaşlarım ee, hatıra bir resim çekeceğim, izniniz olursa.
Ama o Yok.
Olsun. Bu bir bayanın telefonu.
Oğlum okula başlayacak da o yüzden e,
Ha.
Hı.
Ya çok tatlısınız ya. Şimdi bu çektiğiniz nereye çıkacak?
Genç. Bu normal. Ha.
Ee, gazeteye mi çıkacaksın Seda şimdi?
İnşallah. Şöyle bir de gel.
Evet.
Kimse inanmayacak ama bunu çekemiyorum. İnanmayacak şimdi.
niye inanmasın resmi gördük?
Şimdi e, sizi çok seviyorum. Photoshop gidemezsin falan dediler. Ben de Allah razı olsun.
Öyle mi? Yok ben çektiriyorum ama öncesinde şey oluyor, zor oluyor yani.
Evet çok
Evet, biz sizi fazla yormayalım.
İstemiyorum. Sonra sonra konuşuruz yine, olur mu?
Evet, tabii.
Dostum gelsene canım. Bir sultana zalim gülüm demişler oy. Şirin canıma sıkıymışlar. İster ise dünya malı ver oy. Sensiz yamalı neyleyim dostum, dostum, dostum. Sensiz dünyamı neyleyim dostum, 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 sene gitti gelmez.